Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kazğanlar İletişim'den herkese selamlar. Arkadaşlar, elimde ZTE Mobil cihazından bir tane tuşlu telefon mevcut. Ve bu cihazımızın şöyle bir problemi var. Cihaz BTK tarafından bir yıl üzerinde sim kart takılmadığı için kapatılmış bir cihaz. Ve bu cihazı nasıl aktif hale getirir, sim kartı nasıl takılır ve sim kartı nasıl bir aktif şekilde kullanılır size onu göstereceğim. Tabi öncelikle bu yola başlamadan önce cihazımızın faturası varsa, aldığınız yerden faturası varsa faturayla beraber aldığınız yere gidip veya en yakın teknik servis bölümüne KVK, Telpa bunlar bakıyordur büyük ihtimalle, bilmiyorum tam olarak net bir şekilde. Aldığınız yere bilgi danışarak oradan bilgi alabilirsiniz. Arkadaşlar, yapmanız gereken hemen size söylüyorum. Yıldız kare 0 160 kare. Evet, şu an gördüğünüz gibi set IMEI end diyor. Yani cihazınıza yeni bir sim IMEI numarası girin diyor. Evde kullanmadığınız Android veya tuşlu telefon varsa, bozuk, arızalı, kırık, arkasında veya eğer çalışıyorsa şayet kullanmıyorsanız, gerek duymuyorsanız cihazın yıldız kare 06 kare yapıp oradan bakabilirsiniz. Bu iş kodu girdikten sonra yıldız kare 0160 kareyi buradan bir tane IMEI numarası giriyorsunuz arkadaşlar. Ben bunu tabii kafadan atıyorum. Daha sonra kare tuşuna basarak yeni IMEI numarasını yes dedikten sonra yeni IMEI numarasını yazıyor. Sonra cihazımızı kapatıyoruz. Cihazı kapattıktan sonra şebeke aktif hale geliyor. Web sitemiz online arkadaşlar. Artık web sitemiz üzerinden alışveriş yapabilirsiniz. 7/24 takip edebilirsiniz. Yenilenmiş cihaz modellerimiz de olacak artık. Teknik servisle alakalı tüm parçalar, tüm teknik ürünlerin hepsi oradan temin edebilirsiniz. Zaten açıklama kısmına koyacağım. Ben şöyle yapıyorum. Şöyle gördüğünüz arkadaşlar IMEI numarasını yazmış. Ve böylelikle arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.